Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni Tron Insta videosuyla karşınızdayım. Sitenin linkini hala kaydolmayanlar için videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Bakın burada kayıt bölümü için arkadaşlar adınız ve soyadınızı yazıyorsunuz. Buraya username ya da kullanıcı adı, buraya e-posta adresiniz, buraya telefon numaranız, alta şifre oluşturuyorsunuz. Buraya Tron yani TRC20 Tron adresinizi yapıştırıyorsunuz. Telegram ID bölümüne istediğiniz bir şey yazabilirsiniz, fark etmez. Ondan sonra da alttan kaydola tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın site bize ücretsiz günlük 5 tronluk bir para veriyor kendisi arkadaşlar. Onun dışında her gün 5 tane üyeye 1000 tronluk bir hediye veriyorlar arkadaşlar. Eğer siz de şanslıysanız bunlardan kazanabilirsiniz. Ve buradan bakın jetonu al kısmına tıklıyorsunuz ve buradan günlük olarak kazanç elde edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi geçmiş kazançlarım 40 tron oldu. Şu an 37 tron çekilebilir bir bakiyem var arkadaşlar. Şimdi öncelikle sistem yatırımlı oluyor, yani yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın para yatır kısmına geliyoruz. Burada paketler var. Star, Moon, Sun, Galaxy paketleri, bunlar dolar üzerinden çalışıyor. Mesela Star paketi minimum 20 dolar yatırım, 30 gün devam ediyor ve %2 kazanç. 20 dolar yatırsak 32 dolar bir kazancımız olacak. Artı olarak da her gün 5 tron kazandığımız için güzel kazanç elde edebileceğiz. Onun dışında Moon paketi 50 dolar ve 30 günlük ve bu da günlük 2,5 veriyor. Arkadaşlar bu da yani 90 dolara yakın bir şey ediyor ve buradan da minimum 50 dolar yatırıyorsunuz. Ondan sonra Sun paketinde 100 dolar. Bu da 45 günlük ve %3, yani 220 dolar civarında bir para kazanıyorsunuz. Onun dışında diğer bonuslarla beraber 250 dolar civarında bir kazancınız oluyor. Galaxy paketinde 60 günlük ve %5 kazanç, yani %300 kazanç ve minimum 500 dolar yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki 500 dolar yatıracaksınız. Ondan sonra 1500 dolar olarak 60 günün sonunda kazanıyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada bize bir Tron cüzdan adresi veriyor. Bunu buradan kopyalıyoruz ve buraya 7229.75 tronluk bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Onun altında yatırım yaparsak sistem bunu kabul etmeyecektir. Ödeme durumunda bekleyen işlem diyor. O da oradan onaylandı olarak değişecektir. Yani burada 7200 tron yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırım yaptıktan sonra paket otomatik olarak başlıyor ve bu şekilde kazanıyorsunuz günlük olarak karınızı. Para çekmek için para çek kısmına geliyoruz. Minimum çekim 250 tron. Zaten kayıtta biz tron cüzdan adresimizi vermiştik. Buraya sadece çekmek istediğimiz miktar yazıyoruz. Mesela 1000 tron çekeceğiz diyelim.
Ya da 2000 tron para çekme kısmına tıklıyoruz. Ve bu şekilde buradaki cüzdan adresimize çekim gerçekleşiyor arkadaşlar. Ondan sonra referans bölümüne geldiğimizde burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Bakın burada referanslarımız, onlardan gelen kazançlara bakabiliriz. Referanslara yatırım yaptığı takdirde de %5'lik bir kazanç elde edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.